Bismillahirrahmanirrahim. Buradasın değil mi? Sahiplen ulan doktor. Sevimli bir kedi. Bizim maaşımız yetmiyor. Selam komşu.
Aleykümselam.
Şşt, küçük. Tasmasız gezdirmek yasaktır. Yeni kanun var.
Benim değil abi şey.
Tasması var.
Benim işte benim değil.
Ha, sokak köpeği mi?
Sokak köpeği de birisi buraya bıraktı gitti.
Buraya bıraktı gitti.
Hatta bugün getirdi. Bugün beni kokladı falan baba.
Evet. Oraya bıraktı gitti ve bu yaşta narsist, yalancı. Birisi oraya bıraktı gitti be belediye başkanının hayvanlarınızı getirmeyin dediği yere. Ne diyeyim ki? Allah'a güveniyorum ben. Bir senedir dua ediyorum suçüstü yakalansınlar diye. Çürümüş yerde ekmek. Ekmek ekmek saçıyoruz. Ve bu derneklerden biri yakayı ele vermek üzere. Devamı gelecektir inşallah. O derneğin altını üstüne getirmeyen yetkililer vatan hainidir. Hatta tümünün yolumuzu değiştirdik. Çünkü daha oraya varmadan bol duyduk. Beni suçlayan köpekli iftirayla onun köpeği. Anla. Pav bok. Pooguard. Paspas çok var etrafta. Bir tanesini çekelim. Kaldırıma pooguard basıp evine sürüklemiş.
Kutudan şaşmaz ve borudan ve kapının önünde. Sadece birkaç örnek çekiyorum ya. Küflü ekmekleri, poğaçaları servis ediyoruz. Bu girişin önündekini yağmur yemiş. 6-7 tane örnek gördük. Bir kutu orada. Pencerenin önünde. Burası kaynıyor. Askerleri. Bunlar yağmacılığın kolay yolunu bulmuşlar, vazgeçmezler. Evet, geçeceğin yolda da bok. Doktorların katıldığına şaşmamalı. Çünkü müşteri. Sümüklü böcekler, sümüklü böcekler. Sümüklü böcekler, sümüklü böcekler. Nerede yetiştirdikleri belli. Mezarlıkta. Sümüklü böcekler boydan boya. Neyle besleniyor bunlar? Orada hayvanlarını sıçarken gördük. Pisliklerinden ve ölülerden. Kovalarla sümüklü böcek toplayıp hangi mezarlardan? Kesinlikle hastalıktan ölenlerin mezarlarından. Evet, sümüklü böcekler, sümüklü böcekler. Çok var be. Çok çok. Ve boklar üstüne bastı. Sümüklü böcek. Bağlantı belli oluyor. Bokla sümüklü böceğin. Bir tane çiğnedim. Çok var. Çok.
O toplayıcıların özürlü çocuğuna para verdiler. Ne yapsınlar yani, garibanlar, ihtiyaçları var. Bir müşteri var. Sonra türbeye girdiler. Ölülerden yardım isteyecekler. Boklarımız yolda. Kaldırımda bok döşüyoruz. Basan basana. Herkese bu algıyı yaratmaya çalışıyorlar. Sokak köpekleri, hayır. Onların yönetenleri sahipli hayvanlar. Bu bokları yapanlar onlar. Daha önce çektiğim aynı şeyleri çekmiyorum. Tekrarlama olmasın diye. Yolumuzu değiştiriyoruz. Acele etmeliyim. Evet, o pencereye fışkırttı be. Buraya mı fışkırttın kedicik? Bu komşu ne diyor bunun hakkında? Tam pencerenin köşesine fışmış. Yakalayamadık, kapalıydı. Her pencereye yaptırıyordur. Evet. Girişiniz hayvan tuvaleti. Neden? Çünkü su borusu olayı. Bir tane de yağmur borusu olayı. Sağdan soldan. Kaldırım taşını eşeyip örtebilecek değiller ya. Dönüşte yerinden kımıldamış değiller. Svensk. Bir tane de berberin önünde hayvanıyla tesadüfen devasa bir Rottweiler gibi bir şey hayvanını kırpacak be. Ve okulun etrafı aynen devam ediyor. Bok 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 geçiş yoluna. Bana dönüp böyle sert sert baktı. Bir parmak kaldırsa böyle köpeğini bana saldırtır. Kesinlikle. Pisliklerin yanından geçtim. Özellikle okulun oradakilerden. Saçım başım kaşınıyor. Ellerim de. Evet, oraya fışkırtıyor. Onlar için uyuşturucu.
Sabahki pencere bekçisi de oradan hazırlar. Evet. Pis, pis, kov onu, kov. Kov onu. Evet. İyi günler. İyi günler. Hadi kov onu. Kadriye'nin kedisi. Kov onu be. O yeni bir tane. Geldiği adres de belli. Evet. Biz buna katılacağız be. Sürekli penceremizin karşısına, ne diyelim, eskiye göre Allah'a şükür en az 6-7 tane buradan ayrılmıyordu. Kaşıntıları düşünün. 24 saat. İçeriği doldurmuşlar bile. Ayaklarımdan baskı anında başladı.